Arkadaşlar herkese selam. Bugün de bir adet J710 cihazı geldi. Arkadaşlar cihazda açılırken direkt FRP lock hatası veriyor. Onu nasıl çözeceğiz hep beraber bakalım. Gösteriyorum hemen size. Bakın cihaz açılırken kırmızı yazıyla arkadaşlar FRP lock hatası. Bu aslında cihaz herhangi bir problem yok. Açılıp kapanıyor. Bataryamış gibi gözüküyor ama bataryada arkadaşlar bu cihazın yazılımısal bir problemi var. Şimdi bunu çözmemiz gerekiyor. Yalnız bu cihaz reset moduna girmiyor. Bilmiyorum, belki düğmesi bozuk olabilir ama belki botu çökmüş de olabilir. Cihazın arkadaşlar şimdi sürümünü öğrenmemiz gerekiyor. Bakın. Açtık. Download moda giriyoruz. Girdikten sonra ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Şimdi evet bastık. Bakın şimdi burada arkadaşlar bunu herkes anlatmaz. Dikkatlice dinleyin. Arkadaşlar bakın burada evet yazanları göstereyim. Bakın şimdi burada aşağıda ne yazıyor abicim? Bak versiyon B2K0S. Bunlar ne abi diyebilirsin. Doğru mu? Bu cihazın arkadaşlar U sürümü önemli. Biz Factory Reset moduna giremediğimiz için cihaz ya 8 de olabilir, 7 de olabilir. Ama buradaki U versiyonu önemli. U versiyonunda arkadaşlar buradaki harflerin önündeki en yüksek mesela B3 olsaydı 3 olacaktı. Şu an B2. Yüksek sayı hangisi ise ona göre arkadaşlar karar veriyor. Bakın 2 sayısı var en yüksek. 0, 0, 2 var. Demek ki arkadaşlar bunun sürümü U2, U2 bit yani arkadaşlar. Öyle anlatayım size. Şimdi cihazın download moduna girdi. Doğru mu arkadaşım? Bak girdi. Şimdi bilgisayara takıyoruz. Evet, bilgisayarda gördü zaten. <clears throat> Burada arkadaşlar bir driver'ın olması gerekiyor. İki, cihazın USB sağlam olması gerekiyor ve de şimdi bilgisayara geçelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda bakın Odin programıyla yapıyoruz. Herhangi bir ücretsiz yazılım bu. Yani Samsung'un Odin programı, öyle söyleyeyim. Bu sürümü sıkıntısız. Download linkini aşağı driver'ını vereceğim ve Odin programı size paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar AP'ye tıklayalım. İndireceğiniz dosyayı arkadaşlar U hangisi olduğunu bilmediğim için size bir step yani bir şey paylaşacağım. Çok hızlı ve buradan istediğiniz U versiyonunu bulabilirsiniz ve hızlı bir şekilde indiriyor arkadaşlar. Oradan her bir şekilde yani her bir nasıl diyeyim size bütün cihazların hepsi mevcut arkadaşlar. Oradan o linkten size paylaşacağım. Oradan istediğinizi indirebilirsiniz ve de çok hızlı bir seri bir şekilde indiriyor. Kendi serverından çekiyor. Herhangi bir üyelik falan da yapmıyorsunuz. Çok hızlı. Link olarak paylaşayım. Oradan istediğiniz U sürümünüz hangisi ise ona göre indirebilirsiniz. Bakın bunu verdikten sonra Start'a basıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Ben 8'i deniyorum ilk önce. Eğer ki bu yemezse, bir hata verirse arkadaşlar ben tahmin ettim. Yani sonuçta 2019'da çıkan bir sürüm. İlla ki adam bunu güncellemiştir diye düşündüm. 8.1'in U2'sini atıyorum. Android 7 de olabilirdi arkadaşlar. Çünkü biz bu Android 7 mi 8 mi göremiyoruz yani. Çünkü botuna ya reset factory reset'e giremediğimiz için göremiyoruz. Böyle bir durum olursa arkadaşlar U2'nin Android 7'sini Android 8'de, Allah'tan cihazın U2'sinde iki tane sürüm vardı. Ben de ikisi de mevcuttu. Bu şekilde 8'i direkt başlattım. Kabul etti. Ben U1'i atsaydım arkadaşlar yemezdi bu cihaz. Düşüremezsin yani. U3 de atamazsın. Çünkü FRP lock'a düşmüş cihaz. Aynısını atmak zorundasın. Yani FRP lock bu. Yani bir güvenlik gibi düşünün. Bu güvenliği farklı bir U sürümü atsanız cihaz kabul etmeyecek ya da hata verecektir. Bu güvenlikle alakalı arkadaşlar. O yüzden FRP lock hatasına düşmüş. Buna dikkate alın. Üçüncüsü şöyle bir şey de anlatayım. Cihaz bilgisayar görüyor. Yani uyarı veriyor fakat burada COM, bakın COM3 vermiş. Buradaki mavi yanmıyorsa kesinlikle driver'ınız eksiktir. Driver'ınızı kurmanızı öneririm. Bir ikinci şeyi de anlatayım. Takıyorsunuz, bilgisayar görmüyor ya da bu aygıt tanımadı diye hata veriyor. O zaman da arkadaşlar şöyle anlatayım. USB soketinde arkadaşlar, USB soketinde <laughs> 5 tane bacak var. Artı, eksi. Ortada data yolları var. 3 tane bak. 3 tane data yolu var diyelim. Tamam mı? Şimdi daha önce siz bunu tamire vermişsinizdir. Adam artı ile eksi enerji vermiştir cihaza. Tamam, cihaz şarj oldu, göndermiştir. Ama bilgisayar buradaki ayakların bir tanesini bağlamazsa bilgisayar arkadaşlar cihazı tanımayacaktır. Bu yüzden de böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Buna özellikle dikkat edin. Telefon çalıyor ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pas verdi ve yükleme yazılım doğru çıktı. Eğer ki zaten bunları yapamasaydık dediğim gibi 190. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız açılmaya başladı.
Evet. Demek ki problem yok. Yazılım doğru. Eğer açılmazsa arkadaşlar dediğim yöntemi deneyebilirsiniz. U sürümünden yola çıkarak yani cihazımız ya Android 7 ya Android 8'dir. Android 6 olması imkansız ama ben tahmin ettim çünkü cihaz Android 8 olabilir. Çünkü sonuçta hani güncellemişlerdir. 2019'da en son çıkmış güncellemesi. Öyle yola çıkaraktan direkt Android 8 denedim. 7 atmadım o yüzden. Tahminimiz de doğru çıktı açıkçası. Yani çok korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Yazılımsal sorunları kablonun sağlam olmasına dikkat edin. Yani girip girip çıkıyorsa yani hata verdirmeyin cihaza. Yüklenirken cihazın kapanmamasına özen gösterin. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz sorunsuz bir şekilde cihazınızı çalışır duruma getirebilirsiniz. Şu an beklemedeyiz, bakalım. <clears throat> Birazdan açılacak diye bekliyoruz. İlk açılıştır arkadaşlar. Biraz sürebilir. Normaldir. 1-2 dakika sürme ihtimali var. <clears throat> Nerede kalmıştık? USB anlattık. Mavi çıkıyorsa çıkmıyorsa arkadaşlar driver eksiktir, onu anlattık. Bir de Odin programımız var. Odin programını zaten yüklemeniz şart. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. <clears throat> Cihazım açıldıktan sonra arkadaşlar eğer ki Gmail adresiniz varsa Gmail adresinizi açmanız gerekiyor. Gmail adresini açmayı nasıl açacağınızı bilmiyorsanız kanalımızda bu cihazın mevcut arkadaşlar. Nasıl açacağınıza dair. Açılma işlemini bekliyoruz. Bir de arkadaşlar eğer ki mesela yazılım attınız, bu şekilde kal diyelim. Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Ama yani cihazın bozulduğunu düşünmeyin. Bakalım. Yani ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bekleyin yani. İlla ki bir 3-5 dakika bekleyin. Açılmasını bekleyin. Eğer açılmazsa diyelim ki bu şekilde kaldı. O zaman da şunu yapacaksınız. Factory Reset'e gireceksiniz cihaz arkadaşlar, gireceksiniz. Girdikten sonra cihazı formatlayacaksınız. Düzelecektir. Yani format işte bu yazıda kaldı diye korkmayın arkadaşlar. Bu olabilir. Bazen cihazlarda böyle bir durum olabiliyor.
Factory reset'e nasıl gireceksin? Home tuşu, Home tuşu, ses yükseltme, on off. Ben bekleyeceğim. Bekledikten sonra da duruma göre sıfırlayacağım ya da açılacaktır kendisi. Bir 3-4 dakika bekleyelim bakalım ne olacak. Belli olacak bakalım. Arkadaşlar cihazımızda açılış yaptı. Aşağı yukarı yani 3 dakika 4 dakika falan sürmüştür. O yüzden panik yapmaya gerek yok yani. Olacaktır arkadaşlar. Bekleyin, sabredin ki her şey düzelir arkadaşlar. Sabır önemli arkadaşlar. Hemen olmadı deyip de Factory reset'e saldırmayın. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Cihazımız açıldı. <clears throat> Yani enteresan bir şekilde direkt cihaz açıldı. Yani bir ihtimal şöyle bir durum da olabilir. Ve WhatsApp'ta kurulacak.